Merhaba, bu videoda sizlere müşteri siparişleri üzerinden satış irsaliyesinin nasıl oluşturulacağını anlatacağım. Bunun için satış dağıtım menüsünden satış irsaliyeleri çalışma listesi açılır. Açılan listede yüz yirmi toptan satış, yüz yirmi bir perakende satış veya istenen başka bir irsaliye fiş tipi seçilir. Sağ klik yeni seçeneğiyle yeni bir kayıt oluşturulur. İrsaliye belge numarası parametrelere göre otomatik olarak ayarlanabilir. İlgili cari hesap seçimi yapılır ve depo seçimi yapılır. Daha sonra sağ klik seçeneklerinden açık siparişler seçeneği seçilir. İlgili cari hesaba ait daha önce oluşturulmuş açık satış siparişleri görüntülenir. İlgili malzemeler seçilerek aktar tuşuna basılır. Miktar siparişten az olabilir veya yetki ve diğer kurallara göre siparişten fazla olması da sağlanabilir. Fiyat ise kullanıcının yetkisine bağlı olarak ekranda görüntülenebilir ya da görüntülenmeyebilir. Bunun dışında istenen diğer detay bilgiler de detaylar sekmesine tanımlanabilir. İşlemler tamamlandıktan sonra sağ klik seçeneklerinden irsaliye formu veya klavyeden F on tuşuna basılarak ilgili irsaliye formu dökümü alınabilir.